Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cumhurbaşkanı olma oyununu oynuyorum. Daha doğrusu seçim oyunu bu. Sizlerle birlikte böyle sürekli sürdürmeyi düşünüyorum bunu. Seçime hazırlanacağız, ülkeyi kalkındıracağız. Hazır bir parti seçmeyeceğim ben. Kendi partimi, kendi karakterimi oluşturacağım ve o şekilde ülkeyi yöneteceğim ve güzel bir şekilde yöneteceğimi düşünüyorum. Çok uzatmadan videoya geçelim hadi. Oyuna geçtim. Liderimin ismini oluşturmadan önce ten rengini şöyle yapalım bence. Yok, bu da garip oldu be. Şöyle siyahi mi yapsak acaba? Bu kadar siyah insan görmemişsiniz herhalde. Afrika'dakiler bile çünkü bundan daha şey oluyorlar, açık tenli. Irkçılık olmasın ama ben böyle yapacağım. Böyle çünkü çok garip duruyor. Ya tam siyahi yaparım, bu da olmaz mesela. Ya tam şöyle yaparım ya da beyaz yaparım. Ben beyaz yaptım şimdi. Vücudunu yapalım. Çok kaslı olmaz cumhurbaşkanları. Öyle bir şey var. Boyunu birazcık uzun yapacağım. Fazla kaslı yapmayacağım. Boyunu ne kadar yapalım? 1.84 yeter. Bence gayet iyi bir cumhurbaşkanı boyu için. Gayet özel. Gayet güzel yani. Kası bu kadar kaslı olunmaz cumhurbaşkanıysan. Cumhurbaşkanıysan yüzde bir dakika, karnına gidiyoruz. Ya %51 olacak. Karnın büyük olmasın. Karnı da 43 olsun. Kalça genişliği büyük cumhurbaşkanı olmaz. 46 bence arkadaşlar iyi. Bunlar zaten şeyler ya. Oyunun pazarlamasına bunu da eklemişler. Kadın falan da yapabiliyorsun. Eskisinde yoktu. Bence güzel bir özellik olmuş ama oyunu indiren bunun için indirmiyor yani. Neyse. Üst ağırlık. Böyle alt ağırlığı hafif daha az yapalım. Şöyle. Alt kasını ama çok yapalım. Gayet güzel gidiyoruz bence. Beli ince olsun. Kolu uzun olsun böyle. Fazla geniş olmasına gerek yok. Eli büyük olsun ve bacakları uzun olsun. Boyunu da acaba 1.84'ten daha mı uzun yapsak? 2 metre yapalım mı arkadaşlar? Hayır, yapmayalım. 1.90, 1.90. Yine uzun. Kafa büyüklüğü. Mutant yapıyoruz sanki. 45 bence güzel. Kafa genişliği Kafa genişliği de 45 olsun. Ağzı çok büyük olmasın. 16 bence gayet iyi. Çenesi bu ne yapıyor? Uzatıyor, anladım. 17 olsun. Dudak 16. Ağız belirginliği 100 olmasın. 45, 47 olsun. Boyun uzunluğunu 100 yapalım. Boyun kalınlığını 35, 36. Yanak pozisyonunu şöyle. Şöyle. Of, bu kadar uğraşamam. Göz <laughs> rengine geçelim. Uğraşamayız çünkü sizin beklediğiniz şey farklı yani. Saçı. Bu nedir lo? Olmaz böyle. Bu güzel. Bu güzel. Ama böyle kazıkçı olsun. Ama kazıkçı olmayacağız biz. Kel mi olsak? Mussolini mi olsa? Yok, Mussolini yok burada. Şöyle yapsak güzel bence. Sakal tabii ki bırakacağız. Sakalsız Cumhurbaşkanı neye benzer bulamadım arkadaşlar. O yüzden örnek vermiyoruz. Bu sakal güzel. Şapka olmaz ya. Biz modern miyiz? Üst kıyafetimiz ne olsun? Yani aynı zaten. Değiştirmeye gerek yok o kadar ya. Spor ayakkabı giyen siyasetçi olmaz. Pardon da arkadaşlar. Şimdi de lider ismi oluşturmadık biz. Videonun 4 dakikası çöp oldu, 5 dakikası. Ama öbür videolarda full yönetim olacak. Müthiş bir şekilde oynayacağız. Sizinle birlikte ülkeyi arşa çıkaracağız. İsmi de ne olsun? Ve Ali Efe Coşan yaptık ismini. Ve de kaydediyorum. Sonrasında şuradan parti adı, parti kısa adı. Normalde öbüründe biliyorsunuz ki araç tasarlıyorduk direkt. Bunda direkt bayrak falan tasarlıyoruz. Daha doğru. Aslında birazcık saçma arabayı sürmemiz. Çünkü arabayı normalde Cumhurbaşkanı sürmüyor da. Arı mı yapsak? Türk Büyük Arılar Partisi. Hayır tabii ki de. Arka rengini kırmızı bırakmayacağım. Bu çok severim ben bunu. Bunu çok seviyorum. Beyaz bence gayet güzel. Yazı rengi siyah olsun. Parti kısa adı. Eski oyunda da ben bunun aynısını yapıyordum. Türkiye'yi göklere çıkartacak. Parti ismi karakter sayısı 3 ile 20 arasında olmalı diyor. Bizimki kaç ki?
3 ile 20 arasında zaten. Aa, salak, salak Efe. Bana salak yazabilir misiniz yorumlarda? Şaka yapıyorum, yazmayın tabii ki. Parti adına parti kısa adını yazmışım. Tamam, buraya bu. Alta bu olacak. Kaydet. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Ama şimdi yönetmeyeceğim ki. Parti ne hoş geldin başkan. Şimdi parti politikalarını belirleyebilirsin. İtiraz edenleri hızlıca susturman gerek. O kadar da radikaliz. Kimsenin söz hakkı yok bu partide. Şaka yapıyorum tabii ki var. Çaktırmayın. Politika önceliklerimizi seçelim. Politika önceliğimiz ilk olarak eğitim. Şöyle taşıyorduk doğru ya. Eğitim, milliyetçilik ve son olarak da ekonomi. Bunlar olursa bence her şey halledilebilir. Ağaçlara önem verecektim ama 3 tane yer. 3 tane yer benim için çok az. Hadi o zaman geçelim. Dış politikada kendine yakın olan ülkeleri belirle. Türk'ün dostu yoktur arkadaşlar. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Ama mecbur Türk dışında bir dost belirleyeceğiz. Amerika'dan dost most olmaz. Ondan düşman bile olmaz yani. O kadar berbat. Çünkü tarihte yaptıklarını başka bir videoda isterseniz anlatırım da. Çok feci şeyler yaptı göstermeden yardım adı altında. Avrupa Birliği bizi almayı bile istemiyor zaten arkadaşlar. O yüzden onları seçmeyiz. İngilizler haindir. Almanlar işte. Fransa'yı seçmeyeceğim. Fransızlar çünkü Türklerden nefret eder. Rusya yani son zamanlarda aramız yakın olsa da tarihte bayağı bir toprağımızı kaybetmemize sebep oldular. Bunlar yeter ya. 3 ülkemi belirlemek zorundayım. Japonya'yı seçelim. Çünkü tarihte ittifak belirlemeyeceğim. Tek başıma devam edeceğim. Hızlıca susturalım. Tamam, itiraz edenleri. Anlatıyorum, alkışlayanları değil. Bunları mesela sövüyor bize. Bize küfür ediyor burada. Yoksa bizde demokrasi var yani de. Küfür ediyor bana. Alkışlayanlara vurursanız oranınız düşüyor bu arada. %100'le bitirdik, bizi çok destekliyorlar. O kadar korktular ki korkuttuk bizi desteklemeyenleri. Politikalarımızı kabul ettiler. Şimdi doğum tarihi, doğum yeri girmedik sanırım nereli olduğunu karakterimizin. Oraya göre öbüründe ekstra oy geliyordu da bunda gelmeyecek sanırım, olsun. Ankara'yı da alırız arkadaşlar. Ankara ile İstanbul'u alırsan, bir de birkaç küçük yere alırsan zaten Okey. Ama İstanbul'a yolculukla gitmesi çok zor. İlk başta TV'ye falan çıkmayacağım. Haritadan birkaç tane faaliyet yapalım. 50 liramız var. Ve bizi tutan kimse yok. Bir Allah'ın kulu bile bizi tutmuyor arkadaşlar. Siyasetçi olmak da çok zor bir şeydir. Çünkü dilim damağım kurudu. Şimdi Ankara'dayız hazır. Gitmeden bir miting yapmayalım mı? Yapmayalım mı yani? Penaltı ne? Miting tabii ki de. Sporcular bize destek verirse ama hemen penaltı yapacağız. Yardımcım olmadığı için kendim çıkacağım arkadaşlar. Hem yardımcısı çıkarsa bu da ilk günden götü kalkmış derler. Oy vermezler. Hadi o zaman başlayalım. Siz de aklınızda tutun. Fabrika, fabrika ve de işçi. Fabrika, fabrika, işçi. Neredeydi fabrika? Fabrika, fabrika ve işçi. Bakın alkışlar sizin alkışlarınız. Türk, işçi, işçi, tank. İşçi, işçi, tankı işaretleyeceğiz. Türk'ü kendi bizim yerimize işaretliyor. Kendi politikanızdan bir şey olunca kendi işaretliyor. Cami, tank, cami, tank, fabrika, tank. Cami, tank, fabrika, tank. Cami, tank, fabrika, tank. Evet, %100 oyla Ankara'daki mitingimizi bitirdik. Ankara'daki insanların yaklaşık %45'i, %50'si bana ikna olmuşlardır. Umarım normalde öyle olması gerekir. Gerçek hayatta öyle olmaz ama oyunda öyle olması gerekir. Gerçek hayatta çünkü o kadar kişi... Lanet olası reklamlarına oyun yine başladı arkadaşlar. İzlemek zorunda mıyız? Tam size reklam çıkmıyor normal benim videomu izlerken ama oyunda beni reklam izleyince siz de izliyorsunuz. Yani size de kötülük yapıyor bu oyun. Ama oyun güzel arkadaşlar. Çok kasıyor bazen. Bazen de çok reklam çıkarıyor ama bu oyunu çok seviyorum. Özellikle siyasete benim gibi meraklıysanız bu oyunu kesinlikle net oynamalısınız. Şimdi ben böyle yüksek olarak AK Parti, CHP, HDP'nin olan yerlere değil de böyle kafası karışık yerlere gideceğim. Atıyorum %40'ı AK Parti'ye veriyor. %35'i CHP'ye veriyor. Sonrasında birazı farklı partilere veriyor. Yani kafası karışık olacak. %60 bir partiye veriyorsa o çok seviyordur o partiyi. Kafası karışık olanları kafasını iyice karıştırarak bana oy vermesini sağlayacağız arkadaşlar.
Şu Antalya'ya bakalım. %35, 27, 16, 10, 8. Bu gerçekten çok karışık. Mersin'e bakalım. Mersin de çok karışık. Buralar genel olarak karışık. Adana o kadar karışık değil ama onda da biraz HDP ve MHP de arkadan yetişmeye çalışıyor. O yüzden karışık. Hatay da karışık yani. Çok büyük bir AK Parti yüzdesi yok. CHP yüzdesi de neredeyse yaklaşık ama yine de oy farkı çok. En karışık şu ana kadar benim gördüklerim arasında Mersin. Şehre gidelim o zaman hadi. Parti otobüsüyle yola çıkmayı çok seviyorum. Burada da mitingi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim çünkü çok uzadı video. Bu müziği çok seviyorum. Sadece yolu izleyin. Konuşmaya bakmayın. Ama şöyleyken ben kontrol edemiyorum. Kontrolü değiştirmem lazım. Bir dakika. Telefonumu döndürüyorum, olmuyor. En iyi kontrol yöntemi budur. Asırlardır da. Bu araba sakat. Bu araba sakat arkadaşlar. %0'la gideceğiz herhalde. Tut şunun ucunu düşelim. Fırat Boru bana sponsor oldu. <laughs> Kesin oldular şu an. Dedim ya anında. Beni hiç kırarlar mı? Tabii ki de kırarlar. Şaka yapıyorum. Gelip de Fırat Boru sana sponsor mu olacak? Sen kimsin lan demeyin. Çünkü burada geyik yapıyoruz yani. Arkadaşlar hızlıca evet'e basarak AK Parti arabası 6, 5, 4 2 el basma devreye girdi. Ve %20 oy ek kazandık. AK Parti arabasını geçtik. Şurada biraz daha iyi gitmeye devam edersek bu şehre başarıyla ulaşırız arkadaşlar. Hey hey hey. Hayır hayır. Normalde bu kadar kaza yapsanız ülkede %1 oy alamazsınız ya. Bir yolculukta 10 kaza yaptım sadece. Gerisini siz düşünün. Polis tutmam gerekiyor yola sanırım giderken benim arkadaşlar. Video izleyerek mitingi geçemeyeceğim çünkü çok şey oldu.
%95 başarıyla geçmiş. Onca kazaya rağmen. Devam et. Arkadaşlar mitingi bir sonraki gün yapacağım sanırım. Çünkü arkadaşlar süre yetmiyor. 15 dakika oldu. Siz de sıkılmışsınızdır videodan zaten. Bir miting yaptık. Karakterimizi ayarladık. Burada zaten günün özeti yapılıyor. Ankara ilinde miting yapıldı. Seçmenler memnun. Sonrasında İzmir ilinde AK Parti miting düzenlemiş. Büyük Birlik Partisi'ne okumaya bile gerek yok. O bizim rakibimiz değil. Çok düşük oy alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi yani CHP Kırklareli'nde miting düzenlemiş. Onların çöplüğü zaten. Sonrasında Demokrasi ve Atılım Partisi de Uşak'ta miting düzenlemiş. Onlar da çok az oy alıyor. Onlar yeni kurulan partilerden muhtemelen. Zaten Demokrasi ve Atılım Partisi'ni okumuştuk. Demokrat Parti İstanbul'da miting düzenlemiş. Onların dönemi geçeli çok oldu. İstanbul'da da aman İstanbul'da düzenlemiş zaten. İYİ Parti Malatya'da, MHP Kastamonu'da, Türkiye Komünist Partisi Sakarya'da, Vatan Partisi Elazığ'da, Yeniden Refah Partisi de Mardin'de miting düzenlemiş. Bir de biz Mersin'e gittik. Bir sonraki videoda Mersin'de de miting düzenleyeceğiz. Bir sonraki videoda full ülkeyi kazanmaya yönelik oynayacağım. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi unutmayın. Zombiler sizi yemeden görüşürüz.